Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü, kariyer günleri kavramını üniversitelere getiren, şirketlerle biz öğrencileri buluşturan en büyük kulüptür. Kulübün sene içerisinde sağladığı networking imkanı ve staj olanaklarıyla kariyerine bir adım önde başlayabilirsin. Sene içerisinde reklamcılıktan finansa düzenlediğimiz birçok etkinlikte organizasyonel becerilerini, iletişim becerilerini, takım çalışması becerilerini geliştirebilirsin. Neyi, kime, nasıl sorman gerektiğini buik'le öğreneceksin. Türkiye'nin en köklü kariyer kulübü seni bekliyor. Sen de gel, kariyeri buik'le yaşa.
Girişimcilik, inovasyon, fintech, ekonomi yatırım, iş dünyası yönetim, reklamcılık ve medya, marka pazarlama gibi alt kurullarımızın sene içerisinde düzenleyeceği çeşitli vaka çalışmaları, kongreler, atölyeler ve benzeri etkinliklerle sektörün dört bir yanını tecrübeleme şansınız olacak. Kariyerini buik'le yaşa.
Merhaba, hayatta birçok yolculuğa çıkarız ve bu yolculuklardan birçok deneyim ve tecrübe elde ederiz. Kariyer de bu yolculuklardan bir tanesi. Kariyer yolculuğuna başlamak için Türkiye'nin en büyük, en köklü ve en prestijli kulübünü seçmek güzel bir adım. Sizleri aramızda görmek istiyoruz. Kariyeri buik'le yaşa.
Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü sizin de bildiğiniz üzere Türkiye'nin ve okulumuzun en köklü kulübü. 1953 yılından itibaren en prestijli kariyer etkinliklerine ev sahipliği yapmış olan kulübümüz benim de ilk tercihimdi. Geniş networking imkanı ve sağladığı farklı iş fırsatlarıyla beni kendine çekmişti. İlk başta bir kimya mühendisi olarak burada ne işim var diye düşünmüştüm ama geniş bölüm skalasıyla, farklı insanlardan bölümleri barındırmasıyla beni kendine çekmişti. Sen de kariyeri büyükle yaşa.
Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü bünyesinde bulundurduğu çok çeşitli alt kurullarla size her türlü alanda her türlü tecrübeyi deneyimleme imkanı vermektedir. Kendimden örnek vermek gerekirse kulüp hayatıma girişimcilik ve inovasyon alt kurulunda başladım. Daha sonra farklı insanlarla tanışarak, farklı şeyler öğrenerek bu sene Fintech alt kuruluyla kulüp hayatıma devam etmekteyim. Sen de kariyerine buik'le yaşa.